Merhaba. Bugün sizlere özel ölçülerle tasarlanan bu çamaşır makinesi dolabını tanıtıyoruz. Bu dolabı Woodcoder ile nasıl tasarlayabileceğinizi birlikte inceleyelim. Karşınızda tasarım stüdyomuz. Öncelikle web sitesine girdikten sonra banyo seçeneğine tıklayın, ardından karşınıza çıkan seçeneklerden çamaşır makinesi dolabını seçin. Uygulamada karşınıza birkaç hazır model çıkar. Bu modellerden birini seçip düzenleyebilir veya farklı bir tasarım istiyorsanız, tasarımı başlat seçeneğini kullanabilirsiniz. Ölçüler. Çamaşır makinesi dolabının ölçülerini değiştirmek için genel menüye girin. Ardından dolabın yüksekliğini, genişliğini, derinliğini ve sütun sayısını kaydırma çubuğu ile ayarlayabilirsiniz. Dolabınızın sol, sağ, ön veya arka tarafında kenar çıkıntısı olmasını istiyorsanız, kenar çıkıntısı seçeneğine tıklayarak çıkıntının yönünü ve ölçüsünü dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Eğer dolabınızı duvar kenarına yerleştirecekseniz, duvarın altında süpürgelik olup olmadığını ve süpürgelik derinliğini belirtmeniz gerekir. Bu bilgiler, dolabın altyapısının ve ayaklarının doğru şekilde konumlandırılmasını sağlar. Görseli döndürerek farklı açılardan dolabın uyumunu kontrol edin. Ayaklar. Dolabın ayaklı mı, tekerlekli mi yoksa ayaksız mı olacağını menüden kolayca seçebilirsiniz. Örneğin ayaklı bir model istiyorsanız ayak seçeneğini işaretleyin ve ardından ayakların ölçülerini kaydırma çubuğu ile değiştirebilirsiniz. Ayrıca ayaklar için listeden istediğiniz ahşap türünü seçebilirsiniz. Sonucu anında tasarım ekranında görebilirsiniz. Sütun. Sütun menüsünden sütun sayısını, sütun yüksekliğini, raf sayısını, sütun genişliğini ve raf yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca her raf veya sütun için özel ölçü girmek isterseniz, ilgili elemana tıklayarak kolayca düzenleme yapabilirsiniz. Kapak. Dolabın kapağının camlı, kapaklı, çekmeceli ya da açık olmasını kutu türü menüsünden ayarlayabilirsiniz. Dolabınıza çekmece veya kapak eklemek istiyorsanız, önce eklemek istediğiniz bölgeyi seçin, ardından istediğiniz seçeneğe tıklayarak işlemi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin, dolaptaki çamaşır makinesinin altına bir sepet tepsisi eklemek istiyorsanız, önce çamaşır makinesinin yerleştirileceği bölümün alt kısmına tıklayın. Ardından sepet tepsisi seçeneğine tıklayarak, istediğiniz bölüme bu birimi ekleyebilirsiniz. Kulplar. Kulp menüsünden istediğiniz kulp türünü seçebilirsiniz. Eğer kulp türü basaç değilse, rengini alt menüden seçebilirsiniz. Kulpların konumunu ve boyutunu da dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arka panel. Dolabın arka panelini açık bırakabilir veya kapalı hale getirebilirsiniz. Bu ayarı arka panel menüsünden kolayca yapabilirsiniz. Malzeme ve renk seçimi. Malzeme ve renk belirlemek için malzeme menüsüne girin. Ürünün her bir parçası için ayrı malzeme ve renk seçebilirsiniz. Açılır menüden istediğiniz ahşap türünü seçtiğinizde mevcut modeller görüntülenecektir. Sağ taraftan ahşap kalınlığını da belirleyebilirsiniz.
Dikkat! MDF lam veya dekoratif MDF lam seçerseniz eğer, kenar bandı belirlemeniz mümkün. Bu özellik diğer malzemeler için geçerli değil. Renkli MDF seçtiğinizde, RAL koduna göre renk belirleyebilirsiniz. Eklentiler. Eklentiler menüsünden elbise askısı, ışık, kilit, dikey bölücü veya kapak aynası gibi eklentileri istediğiniz bölgeye ekleyebilirsiniz. Seçtiğiniz eklentiyi eklemek için ilgili bölgeye tıklamanız yeterlidir. İki boyutlu görünüm. Bu özellik sayesinde ürünün iki boyutlu çizimini görüntüleyebilir ve seçtiğiniz ölçüleri daha detaylı inceleyebilirsiniz. Geri. Bu düğmeyle yaptığınız son değişikliği geri alabilirsiniz. Özellikle memnun kalmadığınız seçimlerde oldukça işlevseldir. Paylaş. Dilediğiniz zaman tasarımınızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlara gönderebilir, onlar da tasarımı değiştirip size geri gönderebilir. Böylece sanki birlikte alışveriş yapıyormuşsunuz gibi keyifli bir deneyim yaşarsınız.